Evet, bir yandan soruşturma devam ediyor. Tabii Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hem güvenlik kamera görüntüleri inceleniyor hem de bütün ifadeler tek tek e, incele, inceleme altına alınmış durumda. Her iki tarafında bu konuyla ilgili iddiaları mercek altında. Ama bu gelişmeler yaşanırken ve soruşturma sürerken çok sıcak bir gelişme yaşandı. Çeşme Kaymakamı e, görev yeri değişti, görevinden alındı e, ve çok sıcak bir gelişme bu. E, henüz görev yeri nerede o neresi olduğunu e, henüz edinemedik ama önümüzdeki e, canlı yayınlarımızda onu da e, izleyicilerimizle paylaşacağız. Bu konuyla ilgili hatırlanacağı üzere Turizm e, ve Kültür Bakanı'nın da açıklamaları vardı. E, bunun dışında AK Parti tarafından da e, açıklamalar gelmişti. Böyle bir şeyin asla kabul edilemeyeceğini e, ve Çeşme'nin çok önemli bir turizm e, şehri olduğu, ilçesi olduğu ve bu nedenle de e, böyle bir özellikle hem kadına yönelik şiddetin e, kınanması hem de böyle bir Ukraynalı mankenin ülkemizi tercih eden, turizm için ülkemize gelen birine de bu şekilde bir şiddet olayının uygulanması ve bu olayın Çeşme'de yaşanması kınanmış ve herkes bedelini ödeyecektir açıklamaları gerçekleşmişti. Bununla alakalı olarak da tabii ki suçlu görülen ve iddiaların merkezinde bulunan, hakkında soruşturma başlatılan Biç'le ilgili de bir takım e, ifadelerine başvurulmak üzere gözaltı işlemi gerçekleşmişti. İşte bunların hemen ardından da bu gelişme yaşandı. Çok yeni bir gelişme dedik. Daha çok son dakika bir bilgi olarak ulaştı bize de. Çeşme Kaymakamı bu olayın ardından e, İçişleri Bakanlığı'nca görevinden alındı. Yani görev yeri değişti. Bu bilgiyi eklemiş olalım. Bunun dışında bu olayla ilgili dedik soruşturma devam ediyor. Ukraynalı modelle ilgili yeni görüntüler ortaya çıktı. Ukraynalı model hatırlanacağı üzere Beach'teki güvenlik görevlileri tarafından darp edildiğini iddia etmişti. Hemen ardından da tatil için Çeşme'de kiraladıkları villanın güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıkmıştı. O görüntülerde de emniyet görevlileri görüntülerde manken, Ukraynalı mankenin sevgilisini deşifre etmişti. Yani İncelemelerde sevgilisiyle aralarında bir e, hararetli konuşmanın geçtiği görüntülere yansımıştı. İşte bunun üzerine de acaba Ukraynalı model sevgilisi tarafından mı darp edildi soruları gündeme gelmişti. Ama bu konuyla ilgili de açıklama gecikmedi e, model tarafından ve genç model e, o o görüntülere yansıyan e, oradaki tartışma anının bir tartışmadan ibaret olmadığını, kendisinin o yaşadıkları olayın sonrasında bir panik atak krizi geçirdiğini ve o panik, panik atak krizi sonrasında sevgilisini de kendisini sakinleştirmeye çalıştığını, görüntülerdeki o diyaloglarında tamamen bundan ibaret olduğunu belirtti. E, bu şekilde ve hala o iddiaların kendisini işletmedeki güvenlik görevlilerinin darp edildiğinin altını çizdi tekrar. Tekrar bu konuyla ilgili tarafların tabii ki açıklamaları, iddiaları var. Hukuki sürecinde başlatıldığını da belirterek sözü tekrar İzmir'den size bırakalım.